Evet dostlar, yeni bölümden herkese selam. Beklenen video karşınızda. 313 adet. Bir tanesi de bunlar işlenmemiş. Bu normal. Bir tık üstü. 313 adet kor açımı arkadaşlar. Şöyle altyapıyı da göstereyim. Ufaktan şöyle bakayım neler var mesela. Şöyle ufaktan ufaktan bir şeylerimiz var. Şöyle çok az çok az hepsinden. Öyle diyebilirim. Ufaktan bir altyapımız var. Şimdi şu 313 adeti açmaya başlayalım. Bakalım bize kar bırakacak mı? Neler yapacak? Şundan bak, bundan yontulmuş elmas çıktı. Görüyor musunuz? Yani işlenmemiş değil, yontulmuş. Bu güzel. Bugünlük görevden geliyor. Geri kalanını başlıyoruz açmaya arkadaşlar. Şöyle oh, bol bol atana kadar şöyle. Yakut'ta bakalım. Oo, güzel yakut atmış ha. Daha hemen Yakut'u bol bol atmaya başlamış. Yakut'u bol atsın. Yakut'u bol bol geçirsin. 313 adet kastık. Bayağı günlerimi, saatlerimi harcadım arkadaşlar. İnşallah güzel kar ederiz diye düşünüyorum. Devam ediyorum da yalnız benim sistem ayarlarından şey açıktır inşallah. Evet, açıkmış. Bazen bunları kapatıyorum. Yere falan düşer sonra hepsi kaybolur. Alırız başımıza bela. Yere bir tane düşene kadar açalım bakalım. Hangisi fullenecek? Henüz hiçbiri fullenmedi galiba. Hiçbiri yere atmadı. Yere atmadı çünkü. Bekliyoruz. Yakut bayağı iyi çıktı yalnız ha. Oo, Yakut'u fullersek çok güzel olacak. Evet. 10x yere düştü. 10x yere düştü arkadaşlar. 10x. Şöyle bir tane şuradan görevimizi de alalım. Hani bize trip atmasın sen benim görevimi niye almadın diye. Şöyle iki tane 10x'imizi arındırıyoruz. Evet, birincisi başarısız. Güzel bir başlangıcı yaptık tabii ki de. İkinci bu da başarısız. Çok güzel. 10x'ten devam. Bu da başarısız. Bir tane geçirdi sonunda. Devam et. Yok. Buradan yapamıyoruz tabii. Devam edelim açmaya. Yere atana kadar devam. Evet, attı. Elmas attı arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hiç videoyu falan bölmek falan istemiyorum. Tabii üstü atarken biraz sonra böleriz büyük ihtimalle. Elmas attı dedik değil mi? Şöyle elması arındırıyoruz. Bu da başarısız. Bu ne ya? Ben bir karakter atıyorum beyler. Böyle bol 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 başarısız verirse karakteri atacaksın. Baktın çok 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 kötü yapıyor. Videoyu bölerim, yarın devam ederim. Yani 5 tane falan attık. Bir tane geçirdi ya. 5-6 tane attık. Bir tane geçirdi. Neyse. Basıyoruz. Evet, yere attı. Artık demek ki biraz açmanın zamanı gelmiş. Biraz basmanın zamanı gelmiş. Açmanın değil de yani. Şöyle hop arındır. Evet, başarısız. Bir sondan bir baştan. Lan yine başarısız. Bu ne oğlum? Bakayım, yine başarısız. Ben anlamadım ki. Vallahi ben anlamadım. Şöyle bir tane daha başarısız. Ben bugün ara veriyorum. Yarın videoya devam edeceğim. Bu kadar başarısız şimdiden veriyorsa bunun daha bir üstü bir üstü bir üstü var. Demek ki bugün çarımız şanssız. Yaşlı kadına hiç gitmemiştim. Ama şanssız büyük ihtimalle.
Çünkü 7-8 tane bastım, bir tane geçirdi. 8'de 1 bence çok çok düşük bir rakam. Yarın bu videonun devamını çekeceğim. Şu an zaten gece vakti. Yarın sabah uyandığım gibi tekrardan şansımızı deneyeceğiz. İnşallah şansımız döner. Şöyle bir güçlü beden bakalım. Yok, okuyamıyoruz. Şiddetli, onu da okuyamıyoruz. Güzel. Yarın devam edeceğim. Arkadaşlar dedim ki yani madem bu kadar harbiden şanssız gibiyim. Dedim bir yaşlı kadına bir bakalım ya. Bir yaşlı kadına bir şansımıza bir baktıralım. Belki ya harbiden şanssız diyecek. Ben onu çok merak ettim ya. Çok merak ettim. Falcı olduğunu duydum. Kaderimi söyle. Fena değil diyor. Biraz şanslı diyor. Yani bu biraz şanslı halimizse. Ya dur ya, ben bir de şuradakini de deneyeceğim. Şuradaki simyacı da deneyeceğim. Dönüşüm küresi var lan. Dur bakayım neymiş. Siyah rüzgar askeri. Dönüşüp mü çevirsek? Şimdi dönüşünce çevirmez falan, boş ver. Bir deneyelim bakalım. Burada biraz da denememizi yapalım. Şöyle gel bakayım. Burada da lag var. Bildiğiniz üzere şu üst tarafta hileler falan var. Lag yapıyor ama her neyse bir deneyelim bakalım. Arındırma diyelim. Tamam diyelim. Şöyle elmastan bir baştan bir sondan bir baştan arındır. Geçti. Bir sondan bir baştan arındır. Geçti. Bir sondan bir baştan. Baksana lag var. Başarılı, yine başarılı. Demek ki ticaret map'indeki simyacı yeni olduğu için biraz acemi bu işlerde. Ben onu anladım arkadaşlar. Şöyle bir baştan bir sondan, bir baştan bir sondan. Çok güzel gidiyor. Ah, yaktı. Yaktı. Şu ağzımızı açmayacak. Şöyle bir sondan bir baştan. Hemen yakınca başka şey. Yaktı mı geç. Yakınca başkasına geç. Bundan da yakarsa yok. Yakmadı. Devam. Güzel. Güzel güzel güzel. Maşallah. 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 Oy oy oy. Yaktı. Yeşime geçelim. Pardon, neydi lan bunun ismi? Safir'e geçelim. Yaktı. Yeşime şimdi geçelim. Yaktı. Bir tane daha yeşim deneyelim. Yaktı. Bir tane yakutumuz var o zaman. Geçti. Bir tane de yakut alırız şuradan. Yaktı. Hadi bir yakut daha ver bize. Geçti. Şöyle bir yakut daha. Yaktı. Tamam. Elmasa devam edelim. Bence şu an güzel yani. Bir yakıyor, bir geçiriyor gibi bir şeyler. Evet bak. Yaksaydı karakter atacaktım. Evet, devam et. Güzel. Yaktı. Şöyle dene. Bir kere daha. Bir kere daha yakarsan. Yok, yakmadı. Abi duyuyor mu lan bizi? Ne yapıyor bu? Güzel güzel güzel. Maşallahımız var. Ulan ne zaman maşallah desem. Maşallah dediğin 3 gün yaşıyor. Maşallah dediğin burada 3 saniyede yok oluyor. Bence gayet iyi. Bence gayet iyi. Yakut'a fazla bulaşmak istemiyorum. Yakut'tan tırsıyorum arkadaşlar. Onu biraz daha sonlara ayırıyorum. Şöyle. Her aslında bir tane yakınca yakut atsak güzel olur. Dur öyle yapalım. Yaktı. Yakut'a. At bakayım. Geçirdi. Hemen bir tane daha deneyelim. Yaktı. Yeşim atalım o zaman. Yeşim de değerli. Geçirdi. O zaman şöyle safirden bir tane daha yapıştır. Çok güzel. Dur lan. Geçirdi. Tamam. Bir tane daha at. Yaktı. Tamam. O zaman hemen Yakut'a geçiyoruz. Yapıştır. Yaktı. Olmadı. O zaman yeşim. Yapıştır. Yaktı. Karakter atalım. Birazcık beyni sulandı simyacının. Hemen bir gidip gelelim, buna bir numara uygulayalım. Bizi bir unutsun aklından. Zaten yaşlı, 2 dakikada unutuyor.
Makara arkadaşlar. Biraz da makarasını aynı çekeceğiz bu videoyu. Böyle ben sadece açıyorum açtım sonunda bunları kazandım demek istemiyorum. Biraz da makara yapalım yani. Şöyle bakalım durumlar ne? Durumlar güzel. Biraz yeşimi biraz azaltalım. Evet, yeşimi biraz azaltalım. Şu elimizdekiler daha var, açılacaklar. Şöyle arındır diyelim. Güzel geçti. Güzel geçti. Güzel yaktı. Arada yaktı ya da güzel dememiz lazım yani. Evet, iki tane yaktı mı? Kötü oldu yani. Pek de hoşuma gitmedi öyle. Bol bol da yakmayacaksın dayıcım. Bir yak bir geç. Yok. İki tane geçir bir tane yak. Güzel güzel maşallah maşallah. Oo güzel güzel. Yakut yok mu bize şöyle bir yakut geçirmen? Geçirmedi. Bunu geçir bakayım. Geçirdi. Şahane. Bunu da ver bakayım bize. Yaktı. Bunu ver bakayım. Geçirdi. Bunu ver. Geçirdi. Oo güzel maşallah. Ne oluyor lan? Ha, daha basmamışız ki. Geçirdi diyorum. Bas bakayım. Oba, bunu da geçirdi. Mükemmelsin. Mükemmelsin dayıcığım. Dedeciğim. Hadi bakayım. Oy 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 oy. Başka bir şey mi yapıyorum bunlar? Heh. Sonunda yandı. Bir anda yanmayınca o kadar uzun süre şüphelendim arkadaşlar. Yani dedim herhalde ben farklı bir şey yapıyorum. Bakayım hangisi bol? Şundan biraz devam edelim. Bu neydi bu? 10x'ten biraz devam edelim. 10x'i bol yakıyor arkadaşlar. Bak 10x'te bir şey var. Güzel güzel. 10x'i bol bol yak. Yakut'u bol bol geçir. Ama yani bu kadar da yakma. O da sonuçta para ediyor. O da bir ekmek yani kardeşim. Lan video bir de kaydetmiyormuş. Bir baktım neyse kaydediyor, sıkıntı yok. Bir an bir tırstım lan. Kendi kendime konuşuyormuş gibi bir hissettim. Güzel güzel. Hepsinden biraz azalttık. Biraz azalttık. Şu elimizdekileri açmaya devam edelim. Şöyle o boldan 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 o 10 numara güzel. Ekmek ekmek. Bunlara var ya ne emek harcadım ne emek harcadım. Çok güzel çok güzel çok güzel. Devam ediyoruz. Yere bir tane düşene kadar devam. Düşerse tabii bunlar içinden. Emin de değilim. Ama bence bir tane düşer. Evet düştü. Grena düştü. Hadi bakayım Grena hangisiydi? Grena hangisiydi? Sen miydin? Gel bakayım koçum. Yapıştır. Yaktı. Al bakayım onu. Al bakayım onu. İki tane yapıştır. Yaktı. Bir sondan bir baştan yapıştır. Geçti. Bir sondan bir baştan yapıştır. Yaktı. Bir son bir baş. Devam et. Üzüyorsun kardeşim bizi. Üzüyorsun ya. Yakut'a bakalım. Bak Yakut beklediğim performansı ikincide vermemiş derken geçirdi. Yine geçirdi. Yine geçirdi. Oo yine geçirdi. Dayımızın aklı karıştı hafiften. Hafiften karışıyor böyle peş peşe peş peşe geçirince. Bir zaman sonra diyor ki o diyor dur diyor biraz yavaş diyor yavaş. Yoruldum diyor bak güzel geçirdi. Yeşim atalım biraz daha. Daha elimizde hala daha açacaklarımız var arkadaşlar. Çok güzel. Kaç tane var? Bir 35 artı 16 tane daha var. Şahane.
Oh oh oh. Vallahi 10 numara gidiyor. Yani neyse arkadaşlar, ben şu işlenmemişleri bir bitirip geleyim. Harbiden sıkılacaklar var biliyorum. Çünkü bazı arkadaşlarımız diyor o kadar niye uzun detaylı çektin diyor. Bazı kardeşlerimiz muhabbetimizi seviyor, sağ olsun var olsun. Diyorlar hiç sıkıntı yok, istersen sen 1 saat 2 saat istediğin gibi videonu çek biz izleriz diyor. Tabii herkesin gönlünü hoş tutmaya çalışıyoruz kardeşlerim. Yani biraz öyle biraz öyle yapmaya çalışıyoruz. Bize de hak verin yani. Her türlü yapmaya çalışıyorum. Hani her türlü istenene uymaya çalışıyorum. İzleyicilerimizin, sizlerin gönlünü yapmaya çalışıyorum. Ben şimdi şunları da bitireyim arkadaşlar. Ondan sonra yontulmuşta görüşürüz artık. Evet dostlar, hepsini yontulmuş attık. Şöyle ufaktan bir göstereyim sizlere. Yontulmuş elmas tam burada kaç tane vardı? 8 tane olması lazım. 2, 4, 6, 8, 16, 17, 18, 19, 20, 21 tane elmas. 21 tane yakut. 22 tane yeşim. Bunları saymaya gerek yok. Böyle azar azar da bunlardan. Bu da yine iyi de. Güzel. Şimdi başlayalım arkadaşlar. En önemli noktaya geldik. Şöyle elması bir baştan bir sondan. Yapıştır, yaktı. Yakut'a geçiyoruz o zaman. Bir baş bir son. Yapıştır, yaktı. Karakter atmayı unuttum ya. Karakter atmayı unuttum arkadaşlar. Yani yontulmuşa geçirdikten sonra ne oluyor lan? Heh, bir karakteri atmamız gerekiyor. Şart. Yaktı. iki tane yaktı. Gerçekten üzücü yani. Daha Ender'e atacaksın. Ender'den Antika'ya falan. Ömrümü verdim lan ben bunları. Ömrümü verdim be. Hadi bakayım. Şöyle elmas. Geçti. Güzel. Yakut'a geçelim. Böyle hepsinden birer birer atalım. Usul usul yaktı. Yeşim atalım. Geçti. Safir atalım. Geçti. Bak Yakut'u yaktı bir. Grana'ya atalım. Geçti. Onyx atalım. Geçti. Elmasa geri dönüyoruz. Elmas atıyoruz. Yaktı. Yakut'a geçiyoruz. İnşallah geçer. Geçti. Güzel. Yeşime geçiyoruz. Geçti. Safir. Yaktı. Grena. Yaktı. Onyx. Aga bunu da yaktı. O zaman şimdi yeşimi geçirmesi lazım. Geçirdi. Çok güzel. Şimdi elmasa geri dönüyoruz. Elması yaktı. O zaman yine bir tane yakut atıyoruz. Geçirdi. Şahane. Yeşim. Geçirdi. Safir. Yaktı. Grena'dan devam ediyoruz arkadaşlar. Grena'yı da yaktı. Onyx'i de yakarsa Yakut'a döneceğim dedim. Yakmadı. O zaman elmastan devam edelim. Elması yaktı. O zaman Yakut'u geçiriyorsun. Geçirdi. Yeşim. Yeşime geliyoruz. Yaktı. Üzdün yani. Safir. Yaktı. Grena.
Bunu da yaktı. O zaman yine Yakut'a geri dönüyorum. Yakut'u da yaktı. Aga çok yaktım be. Bir da basıyorum, eğer yanarsa karakter atacağım. Yanmadı. Devam. Buradan yine devam ediyoruz. Yaktı. Şöyle bir deneme daha. Yine yaktı. Karakter atmanın zamanı gelmiş. Karakterimizi attık geldik tekrardan. Şöyle yontulmuş elmastan yapıştırıyoruz. Yakıyor. Bir tane daha yapıştırıyoruz. Yine yakıyor. O zaman Yakut'a geçiyoruz ve geçiriyoruz. Yaktı. Aga bozuldu bu ya. Geçti. Güzel. Bir tane daha yaktı. Şöyle biraz da dayımızın bu tarafına geçelim. Psikolojik olarak şöyle bir yaklaşalım şuna bir. Yeşimden devam edelim. Yeşimi basıyoruz. Geçiriyor. Şuradan bir yeşim daha atıyoruz. Yakıyor. O zaman hemen bir safire geçiyoruz. Basıyoruz. Bunu da yaktı. O zaman Yakut'u geçir. Geçirdi. Şahane. Şöyle bir yeşim yapıştırıyoruz. Geçti. Bir yeşim daha yapıştırıyoruz. Yaktı. Bir yeşim daha yapıştırıyoruz. Geçirdi. Evet. Safire devam. Aga var ya boğazım ağrıdı lan. Bu ne anlat anlat bitmiyor ya. Aa ne güzel geçirdin. Maşallah dedim yaktı. Abi maşallah demeyeceksin ya. Benim maşallah dediğim 2 gün yaşamıyor ya. Maşallah dediğim patates oluyor anında bak. Yok yok demiyorum demiyorum. Yanlış anlıyorsunuz kardeşim. Hiç benim ağzımdan öyle bir kelime çıkmadı yani. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Şunu bir vur. Yaktı. Şunu bir vur. Geçirdi. Hadi bakayım. Şunları da bir yapıştır. Yok. Vur deyince geçiyor lan. Vur. Geçti lan. Güzel. Bu bir tane kaldı. Bir tane kaldı. Yeşimden devam. Vur. Dayımın oğlu geçti. Vur bakayım buna da bir tane. Bunu da geçirdi. Vur bunu da geçir. Yaktı. Vur. Geçirdi. Yakut'a geldik. Çok önemli. Vur. Yaktı. Yapma be. Vur. Geçirdi. Bir tane kaldı orada. Yapacak bir şey yok. Elmas'tan devam ediyoruz. Elması şöyle hızlı hızlı atmak istiyorum. Hızlı hızlı atacağım. Vur bakalım. Vur vur vur. Ama yakma ya. Yakma kardeşim. Yakma ya. Yani dünyanın emeği bunlar. Her bir yandığında böyle içim gidiyor. İçimden bir parça kopuyor gidiyor ya. Oğlum yakma lan. Şş, dayı ne diyorsun? Bazen ben de gezinmek istiyorum. Gel gezdireyim seni. Gel Manu'ya atlayayım seni gezdireyim. Lan geçirmedi lan. Yalakalık da işlemiyor buna. Bak Manu'ya atlayayım seni gezdireyim. Arkaya atla şuraya bak. Sen şuraya otur. Tam şuraya otur sen. Ama dikkat et. Neyse. Hadi bakalım. Şimdi Ender'deyiz. Bir Ender'e bakalım. 4 tane Ender elmasımız var. Yani 300 taneden. Neyse. O 2, 4, 6, 7 tane Yakut var Ender. Şahane. Bunların hepsi bir geçerse çok güzel. Oo, yeşim bayağı güzel çıkmış. Çok iyi. Safir 3 tane. Çok az. Granada bir 2, 4, 5 tane. Onyx'imizde 2, 4, 5 tane. Şimdi başlayalım elmastan. Hadi bismillah. Dayı Manu'ya bindireceğiz. Seni gezdireceğiz. Dur lan ne yapıyorsun? Yok takmıyorum. Tövbe tövbe yanlışlıkla takıyordum az kalsın. Hadi bakalım. Hadi bakalım elmas. Bismillah diyelim. Geçirdi. Bir elmas daha bismillah diyelim geçirmedi. Bu olmadı şimdi. Geçse çok güzel. Bir tane geçirdi. Yakut'a geliyoruz. Bismillah diyelim. Geçti. Bir tane Yakut'umuz cepte. Haydi bismillah. Dur basmayacağım. Basmayacağım.
Az önce diğerini geçirdi, yaktı. Yeşime geçiyoruz. Yapıştır. Yaktı. O zaman Yakut'a geri dönüyoruz. Haydi bismillah. Yaktı be abi ya. Yapma böyle. Yapıştır. Yaktı. Yapıştır. Bunu da yaktı. Bu ne abi? Ben bir karakter atıyorum. Yine bunun bir aklı sulandı. Aklı bir sulandı bunlarda. Karakter atınca bir topluyor hafiften kendini. Yani çok emek harcadım ama en azından şu an bir tane yakutumuz geçti. Bir tane yakut dediğimiz zaman şu an 3 won civarında. 2.60 mı? En son öyleydi. Bir ticaret camı almadım bayağıdır. Biliyorsunuz Alnilam'da falan da oynuyoruz bu ara. Her neyse. Ender'e bakalım. Ender elması bitirdik. Yakut'a yapıştırıyoruz. Geçiyor. Bir yakutumuz daha var. Bunu da yapıştır. Ah be, geçmedi be. Hani hızlı peş peşe geçirir dedim. Neyse, en azından altyapımız var. Yakında kolay kolay bunları üste atarız. Yeşim'den devam ediyoruz. Evet, bir tane geçirdi. Bir yeşim daha atıyoruz. Evet, bunu da geçirdi. Çok güzel. Bir yeşim daha geçmedi. Şöyle bir yeşim daha basıyoruz. Bu da geçti. Geçti geçti. Bir tane kaldı burada. Bu da bir tane kalmış. Şunu da bir deneyelim. Hop. Neydi bu? Grena. Devam edelim. Yaktı. İkinciyi geçirdi. Üçüncüyü geçirdi. Çok güzel. Son olarak 10x'imiz kaldı. 10x'i basıyoruz. Yaktı. Bir daha basıyoruz. Yaktı. Bir daha basıyoruz. Yaktı. Bir daha basıyoruz. Yaktı. Oha. Yuh. Başka bir şey demiyorum. Yuh. Hepsini bitirdik değil mi arkadaşlar? Şöyle bir bakalım. Hepsinden birer birer de altyapı olarak elimizde kaldı. Şöyle işlenmemişlerine bakalım. Gözümüzden kaçmış bir şey olmasın. Bir şey yok. Yontulmuşlara bakalım. Yine gözden kaçan bir şey yok. Hepsinde birer birer kalması benim açımdan güzel arkadaşlar. Yakında hani 5 tane parça yaptığımda bir açacağım. Direkt üstü atabileceğim en azından. Her neyse. Şimdi gelelim antikaya. Haydi bismillah. Bir tane elmasımız var. Bir elmas. İki tane yakut. Gayet güzel. 3 tane yeşim. Bayağı iyi. Yani maalesef neydi bu? Safir değil mi? Safir hiç geçmemiş. 2 tane grena. 10x de geçmedi biliyorum. Ama toplamda 2 grena, 3 yeşim, 2 yakut, bir tane de elmas geçti. Bence fena değil çünkü yani yakutun 2 tane olması ve yeşimin 3 tane olması beni kurtardı diyebilirim. Yani şunlardan 5 tane olmasındansa, hatta 10 tane olmasındansa 2 tane yakut çok daha iyi. Bakalım ben bunların bir piyasasına hemen ufaktan bir simyacının oradan bakayım. Hani göz kararı bir şey yapayım. Cam yok şu an, çekmeyeceğim. Fazla bu ara hani ticaret falan da yapmıyorum. Simyacıya gideyim. Bir ortalama fiyat alayım. Bakalım kaç won kazanmışız. Hani değmiş mi? 15 gün çünkü emeğim var arkadaşlar. Toplam 4 çarla kastım. 5 çarla kasmadım. 4 çarla her gün beşer beşer kor kastım. Bakalım emeğimizin karşılığını almış mıyız? Hemen hesaplayıp geliyorum. Evet dostlar, şöyle bir hesap yaptım. Şöyle göstereyim sizlere de tekrardan. Yakutlar 2.8M yani 280M'den falan 2 won 80M'e satılıyor. Elmaslar 1 won Yeşimler 1 won ile 80M arasında gördüm. Yani 80M'e de var, 1 won'a da var. Değişkenlik gösteriyor demek ki satıldığı zaman 80'e bir iki tane gördüm daha doğrusu. Öyle diyebilirim. Her neyse zaten neydi bunun ismi? Bak yine mavi unutuyorum. Safir. Safir şurada yazıyor zaten de. Safir çıkmadı zaten. Bunları da tahmini 50M dedim. Bulamadım pazarda. Yani 40M 50M civarında bir şeyler ediyor. O civardan hesapladığımda toplamda arkadaşlar 10 won para gelmiş. Yani 15 gün boyunca eldiven çektim. 4 çarda yani ne kadar vaktimi ayırdım? Bir çarınkini yarım saatte yaptım desem. Hani tamam bazı arkadaşlar diyecek ki ben 10 dakikada yapıyorum falan diyecek. Ben abartmıyorum arkadaşlar. Yarım saatimi ayırdım diyelim. Yarım saatten 4 çar günde 2 saatimi sadece buna ayırarak 15 gün, ama 15 günün her günü yapmadım. 13 gün falan yaptım diyebilirim. 13 günde 10 won para. Yani günde neredeyse 1 won, günde 80'e falan para gelmiş. O sayılır. Tabii bu kadar hani şansımız yaver gitti diyebilirim. Çünkü şu yakutlar 2 tane geçti. Mesela gördüğünüz gibi Onyx hiç geçmedi. Onyx 2 tane geçip Yakut hiç geçmeseydi gerçekten çok berbat olacaktı. Bu şekilde 10 won kazandık. Bende de şu an 6 won 410 M, hatta pazar çarındakilerle birlikte bir 5 won da öyle var desek. Çok güzel. 25 won falan da bir para yapmışız. Bence gayet güzel. Şöyle satılacak bir şeylerimiz falan da var. Ufaktan bir şeyler daha yapıyorum. Her neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun mu diyeceğim. Sonuna bir şey katar mıyım bilmiyorum. Bildiğiniz üzere şu an gece çekiyorum dedim videoyu. Ya burada noktalarım videoyu ya da sonuna belki bir iki bir şey daha katarım, bir şeyler yaparsam ufaktan. Ama şimdilik bu kadar olsun diyelim. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz like atın. Ayrıca kanala abone olmayan varsa abone olsun arkadaşlar. Tabi istiyorsanız size kalmış bir şey. Bana destek vermek için de bir yorum bırakabilirsiniz. Sizce şanslı mıydım değil miydim? Onları da bir yorumda belirtin. Bence gayet güzel. Birkaç tane izlemiştim başka videolar. Onlarda bir tane falan yakut çıkmıştı. Ben de iki yakut. Gayet iyi diyorum. Yeşim 3 tane falan. Her neyse. Sanırsam bu videoyu burada noktalıyorum. Bir şey olursa da sonuna eklerim. Hadi görüşürüz.
Bak seni pis ederim ha.